Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı açma sebebim bitki akvaryumları olacak. Bu bitki akvaryumlarının kurulumu, kullanılan malzemeler, piyasadaki markaların karşılaştırılması, fiyat analizleri, bu tarz şeyler olacak. İnternette videoları izlerken bitki akvaryumu kurmaya karar verdim. Lakin izlenilen videolardaki kadar ne ucuz ne de kolay bir iş. Bunu başta bilmeniz gerekiyor. Hobi dediğiniz şey zaten masraflıdır. Yani masraflının dışında ne kullanacağınızı, nerede kullanacağınızı ve ne zaman kullanacağınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi diğer videolarımda nelerden bahsedeceğimi öncelikle bu videomda paylaşacağım. Birincisi akvaryum seçimi, akvaryumun boyutları. İkincisi taban malzemesi, toprak da diyebiliriz. Üçüncüsü ışık. Çoğu inanışa göre karbondioksit olmadan bir bitki akvaryumu olmaz diye düşünüyorlar. Fakat yeterli kaynaktaki toprak ve sudaki gerekli mineralleri içerdikten sonra ve ışığınızın yeterli olduğundan sonra gayet kırmızı zor olan bitkiler dair yetişebiliyor. Üçüncüsü ışık dedikten sonra bitkiler hakkında biraz yorum yapacağız. Ön plan bitkilerine, taban bitkilerine, arka plan bitkilerine, orta plan bitkilerine bunlar kullanacağız. Ben aralarda filtrasyon sisteminden falan da bahsetmek istiyorum. Kullanacağınız minerallerin ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Hangi bitkiler daha fazla demir içerir? Hangilerinin ihtiyaçları demire daha fazladır? Nitrat nedir? Salınım nedir? Yosunlanma nasıl önlenir? Bu tarz yardımcı olacağım konularda da sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdiden kanalımız hayırlı olsun. Ticari bir amaç gütmüyorum. Sadece beğenmeniz yeterli olacaktır. Abone olmak olmamak sizin tercihinizdir. Beni izlemeniz, altına yorum yapmanız beni çok mutlu edecektir. Yorumlarınız benim için değerlidir. Çünkü biz ne kadar öğrensek de, ne kadar araştırsak da ya da ne kadar uygulamada yapsak da her gün yeni bir şeyler gelişiyor, yeni bir şeyler oluyor ya da bildiğimiz şeylerin yanlış olduğunu fark ediyoruz. Günümüzde de bu böyle zaten. Her konuda böyle. Sadece akvaryum konusunda değil. Sadece bitki akvaryum konusunda da değil. O yüzden aşağıdaki yorumlarda bizim yaptığımız bir yanlış varsa saygı çerçevesinde yorumlarınızı paylaşmanızı, önerilerde bulunmanızı ya da öneride bulunmamı istediğiniz ya da farklı bir konuda video oluşturmak istediğim bir konu olursanız eğer herhangi bir yerden, bir kaynaktan, bir örnekleme ya da merak ettiğiniz bir konu olursa aşağıda yoruma paylaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.